Ben sevmedim burayı. Gidelim buradan hadi.
Çok sana uygun bir yer değil tabii.
Hadi çıkalım buradan.
Konuşalım biraz.
Eve gidiyorum.
İyi o zaman ben direkt konuya gireyim. Şöyle gel. Tekin Mali'nin arabası. Düğünden bir gece sonra yirmi üç sıfır dokuz. Bak kırk dakika sonra benzinciye kim geliyor? Arkadaşın Çilem.
Onunla konuşmak zorunda değilsin. Ona hiçbir şey söylemek zorunda değilsin. Onun yüzüne bakmaya bile hakkın yok senin.
Çilem.
Çilem, onunla hesaplaşacak çok vaktin olacak.
Hastanede telefonu açan sen miydin? Kimsin sen? Neyi oluyorsun Çilem'in?
Burada soru soracak en son insan sensin.
Çilem, bu adam ne biliyor? Hangi akla böyle konuşuyor?
Onun her şeyi söylemeye hakkı var. Sen yanımda değilken o beni ölümden kurtardı. Sen bana ne olduğunu merak bile etmezken benim yanımda o vardı.
Burak'ı kaybettiğimde, senin yüzünden Burak öldüğü zaman benim yanımda o vardı.
Ne?
Peşine takılan adamlar var ya, buldular beni. Burak'ı da tabii. Sonra gözümün önünde.
Ben seni aradım. Konuşmak istedim.
Neden aradın? Hı? Ne söyleyecektin bana? Yine bir serserilik peşindeyim. İşler ters gitti. Sevdiğin adam benim yüzümden öldü. Kusura bakma Çilem mi diyecektin bana? Ne diyecektin?
Serserilik peşinde falan değildim ben, tamam mı? Hiçbir şeyden haberim yoktu. Oradan çıktığım gibi hemen seni aradım. Sana telefonda anlatacaktım ama çok mutlu olduğunu söyledin. Anlatamadım, yapamadım. Sadece eve gelme diyebildim. Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Sorun da bu zaten.
Ne?
Bunları neden yapıyorsun bilmiyor muyum?
Ne yapıyormuşum?
Çünkü mutlu olmamı istemiyorsun benim.
Çilem böyle söyleme. Benim seni ne kadar çok sevdiğimi bilmiyor musun?
Hiçbir zaman Burak'ı da istemedin. Çünkü yalnız kalacaktın. Korktun değil mi? Yalnız kalacaktın çünkü.
Ben seni o gece bir daha aradım. Burak sizi rahatsız etmememi söyledi. Vermedi seni telefona.
Sakın. Sakın Burak'ı suçluyum deme. Öldürürüm seni sakın.
Öldür beni. İstediğini yap, kes cezamı.
O da olacak merak etme. Ama sana bir şey diyeyim mi? Cezan düşündüğünden çok daha ağır olacak.
Ne oldu sana?
Büyüdüm. Gitmek istiyorum ben buradan.
Çilem. İyi misin sen?
Dönebilir miyiz artık?
Tamam, dönelim. Ben hesabı halledip geliyorum.
Tesadüf.
Tesadüf.
Hı hı. Tesadüf yani tabii ki. Sen nereden buldun bunu?
Emniyet amirinin bilgisayarından. Tekin Mali'nin arabasında olduğunu da orada fark ettim. Sonra bir de baktım Çilem. Gittim benzinciden bütün kayıtları aldım.
Akif amca da gördü o zaman bunu.
Arkadaşını gördüğünü zannetmiyorum. Yoksa çoktan sorguda olurdu.
Ama eninde sonunda görecek.
Sildim kayıtları. Sana borçluydum. Gerçi bana neden iyilik yaptın orası muamma ama... Benim için niye böyle bir risk aldın?
Babana bir şey yapmadığını biliyorum çünkü.
O zaman ona ne olduğunu da biliyorsundur.
Çok borcu vardı. O yüzden ortadan kaybolmayı seçti.
Hiç mantıklı değil. Yani eğer borç için olsa içinizden birine mutlaka ulaşırdı. Refi'ye, sana.
Ulaştı.
Nasıl? Polise gösterdin mi bunu?
Evet.
E iyi o zaman, güzel. Gidiyorum ben.
Nereye?
Sefer vakti. Denize gidiyorum. Siz de kurtulmuş olursunuz işte benden. Rahat edersiniz.
Evet. Yani şey... Sen de işine gücüne bakarsın tabii.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi hoşça kal.
Hoşça kal.
Bak şimdi. Bu elmaları soyacağız, tamam mı? Koparmadan soyabilirsek arkamızı döneceğiz, böyle atacağız yere. Elmanın kabuğu hangi harfe benzerse o harfle başlayan birisiyle evleneceğiz.
Ay saçmalama Çilem, Allah aşkına nasıl inanıyorsun böyle şeylere ya?
Ya hadi ya, oyun bozanlık yapma hadi.
Aman tamam hadi iyi sen başla.
Başlıyorum.
Aferin.
Atıyorum.
At.
Hadi bakalım. Ne çıktı? P. Yok kız, B gibi sanki o.
Sahiden be ha.
Evet. Hadi sıra sende. Hadi. Mutfağa girmediğin ne kadar da belli. Hadi. Hadi hadi bir daha dene. Hadi.
Aman. Saçma sapan bir oyun zaten. Hem kim evlenmek istiyor ki?
İyi tamam o zaman. Ben de evlenmiyorum. Arkadaşımı yalnız bırakmayacağım.
Hadi yatağa yatağa.
Ya şey... Ben burada yatsam olur mu?
Olur olur hadi.
Hadi gel. Ya çok sıkıştırdın beni sen.
Küçücük yere gelip yatmak istersen aferin sana. Ya Çilem inanamıyorum ya. Kaç yaşına geldi hala korkuyorsun. Tamam tamam yok bir şey. Ben vurdum.
Onu hiç tanımamışım. Bunca yıl. Hiç.
İnsan kendi söylediği yalana inanınca başkalarını aldatması daha kolay oluyor.
Yani bütün hayatımız bir yalan üzerine kuruluymuş. Olaylar nasıl bu hale gelmiş? Neden kimse bize sahip çıkmamış? Hiçbir fikrim yok. Öğrenmek istiyor muyum? Onu da bilmiyorum.
Bence bu işin içinde başka bir iş var. Evet. Kesinlikle öyle. Bütün bunların arkasında başka bir sebep var.
Ne fark eder? Sorsam bütün katillerin bir sebebi var.
O dosyada yazanlar senin kim olduğunu belirlemez. Sen iyi bir insansın. Başarılı bir doktorsun. Güzel bir hayatın var.
Evet, çok. Okul müsamerelerinde başrolleri hep ben oynadım. Yüzme yarışlarında bütün kupaları ben kazandım. Hayatım boyunca annemin, yani üvey annemin görmek istediği kişi olmaya çalıştım. Ama ben başardıkça o benden nefret etti. O yüzden daha da zorladım kendimi. Sırf beni sevebilmesi için mükemmel olmaya çalıştım. Yakınmadım, ağlamadım, öfkelenmedim. Hiç kimseden yardım istemedim. Çok gülmedim. Hiç
Hiç aşık olmadın.
korktum çünkü. Terk edilmekten korktum. Küçükken evimizin bahçesinde bir kedi besliyordum ben. Minik koymuştum adını. Sonra bir gün ortadan kayboldu. Ne düşündüm biliyor musun? Ona yeterince iyi bakamadığım için beni terk ettiğini. Sonra da işte en büyük korkum geldi ve beni buldu. Ben zaten terk edilmişim.
O zaman bir anlaşma yapalım. Birine ihtiyacın olursa ben buradayım.
Çilem, restoranda ne oldu?
Hiçbir şey olmadı.
Oldu bir şey. Geçen akşam da oldu. Bak konuşmak istersen benimle konuşabilirsin.
İstemiyorum.
Bak ama böyle ya...
Mahir, konuşmak istemiyorum. Üzerime gelme. Mahir, affedersin. Öyle demek istemedim.
Sorun yok.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Aklım çıktı Refik ya.
İyi akşamlar.
Refik sen kafayı mı yedin? Ne yapıyorsun bu saatte burada?
Doğru, bu saatte. Yani eve gelmek için biraz geç bir vakit ya.
Refik sen hayırdır ya? Ya burası yurt. Sen de yurt müdürsün de benim mi haberim yok? Bak zaten sinirlerim bozuk. Hiç uğraşamayacağım seninle.
Yok, uğraşmak değil. İyiliğin için yani. Hani ortalık biraz tehlikeli ya bu aralar. O açıdan.
Sen işine bak. Bu arada senin patron eşini aramış.
Ne?
Mesaj göndermiş. En yakın zamanda geri döneceğim diye. Borçlardan kaçmış eleman.
Hı. Günün kahramanı da geldi.
Çilem, tebrik ederim, şahane plan.
Yalnız Akif amcanın içinden de Sherlock Holmes çıktı resmen ya. Ya telefon Sinan'daysa ya mesajı o attıysa bir sürü şey söyledi.
Herkes rapor versin. Sonra da yatıp uyuyalım.
Sen iyi misin?
Değil.
Çilem. Ağladın mı sen? Gözün kızarmış.
Yo.
Ne oldu?
Ya bir şey yok. Yorgunum sadece. Hadi anlatın.
Çantayı bulduk.
Ama dosyayı Kenan almış. Yani artık sırrımızı biliyor. Gerçi Kenan'dan laf çıkmaz yani kimseye söylemez. Merak etmenize gerek yok.
Bence de.
Sen ne yaptın? Nasıl geçti gecen?
Ben... Biliyorsunuz canım ne yaptığımı. Niye sorup duruyorsunuz ki? Tekin'in telefonunu iyi bir yere saklayın. Bu bulunursa biteriz. Tamam mı? Hadi geceler.
Hayır hayır, başka bir şey olmuş. Sen hiç iyi değilsin. Anlat hadi.
Ya anlatacak bir şey yok. Kaç kere söyleyeceğim size? Sinan.
Sinan, e, o taraf biraz sıkıntılı.
Yani o saçma sapan yalandan sonra bir sıkıntı çıkacağı belliydi zaten.
Yani aslında o yalan biraz hayatımızı kurtardı bizim.
Nasıl yani?
Yani şöyle, Akif amca etraftaki bütün mobese kayıtlarını istemiş. Sinan da o sırada odasındaymış, görmüş. Ve de silmiş. İşte kendini bana borçlu hissetmiş. Ama tabii ki gözüme soktu o görüntüleri, o ayrı.
Gerçekten mi? E, mahvolduk biz o zaman. Ne yapacağız şimdi? E, sen ne dedin?
Ne diyeceğim? Tesadüf dedim işte.
İnandı mı?
Yani bilmiyorum.
İnanır inanmaz. Ne olacaksa olsun. Umurumda değil.
Çilem ne diyorsun ya?
Zaten Tekin'i ben vurmadım mı? Siz hiçbir şey yapmadınız. Gerekirse girer yatarım. Cezam neyse çekerim. Umurumda değil. Ne olacaksa olsun. Belki de gerçekten hak ediyorumdur.